Ne kadar tanıdığım kabadayı varsa karı yüzünden toprakta. Ne kadar tanıdığım mafya babası varsa karı yüzünden mapusta. Bunların alayı uçkurlarının cırcırlarına mukayyet olamadıklarından bir dakikalık heva ve hevesleri için hem kendilerini yakıyorlar hem de aleme afiş alıyorlar.
Neye göre bir dakika dayı?
De ki yüz dakika. Her işin bir yeri var. Vakti var, raconu var. Gittik sıktık işte. Rahatladık. Bu iş nereden çıktı?
Dayı, her işin vakti yeri racon olur da bu işin olmaz. Hem gelir zır gider.
Boş beleş. Bu kızcağızları tanıyor musun sen?
Şahsen tanımıyorum. Ama etler muazzammış dayı.
Ahlaksız.